Herkese merhabalar, ben FestySports'tan Emir. Fenerbahçeli taraftarların maç önünde görüşlerini dinlemeye devam ediyoruz. Nasıl bir skor bekliyorsunuz bugün?
Valla dört bir olur büyük ihtimal. Savunma sıkıntı, gol yeriz illaki. Ee, dört gol, iki tane En-Nesyri'den gol bekliyorum. iki tane de Amrabat oynarsa bir de savunma oyuncusundan bekliyorum. Bir tane Djiku. Ama illaki gol yeriz. Savunma çok sıkıntılı. Yani Talisca'nın oynamasını bekliyoruz ama herhalde oynamayacakmış. Yani Talisca olsaydı o, o da atardı ama.
Peki savunma sıkıntılı demişken Fenerbahçe transfer sezonunda ya üç tane savunma oyuncusu aldı.
Aynen.
Sizce yeterli mi ve sizin daha fazla beklentiniz var mı?
Ye- yeterli. Yeterli yeterli. Zaten e, Çağlar'la olmaz kesinlikle. Djiku zaten çok iyi bence. Skriniar'la Diego Carlos'la tamamlayıcı stoperler oldu. Ya savunma hattında bundan sonra bir sıkıntı yaşamayız ama sol bek gerçekten şart. Yani Kostic'le falan da sol bek gitmez.
Twitter'da veya farklı sosyal mecralarda Fenerbahçe'nin Galatasaray'la ilgilendiği, Eren Elmalı ile ilgilendiği söyleniliyor. Böyle bir transfer beklentiniz var mı veya gelirse tepkiniz ne olur?
Hiç hoş karşılamam zaten, e, bizim kalitemizde bir oyuncu değil. Yani sadece bir Anadolu kulübü. Trabzon'da bir Anadolu kulübü olduğu için yani sadece oradan bir eşik atamaz yani. İstanbul takımında oynayamaz. Ne savunma ne hücum yönünde yeterli bulmuyorum. Milli takım için de yeterli bulmuyorum onu zaten.
Peki e, sorumu yanlış anlamazsanız eğer, bu Eren Elmalı'nın e, yetersizliğinden ötürü mü yoksa Eren Elmalı'nın şu an hala hazırda Trabzonspor forması giymesinden kaynaklı mı?
Yok, Trabzonspor'la bir alakası yok. Daha öncesinde Mehmet Ekici de geldi zaten. Sadece yet- hiç yeterli bulmuyorum ya. Sol bek olarak düşünmem yani onu. Bence yabancı bir sol sol bek alınsın. Ee, Türkiye'de bir sol bek dersem Kasımpaşa'da bir oyuncu var mesela. Sol bek Yasin. Yasin var mesela, o alınabilir. Ama hiç düşünmem Eren Elmalı'yı.
Peki Fenerbahçe'nin e, dediğim gibi yine sosyal mecralarda Saint-Maximin'in de ayrılışından sonra e, inanılmaz şekilde Heung-min Son sesleri yükseliyor Fenerbahçe'de. Ama aynı zamanda Fenerbahçe'nin artık e, lisans bakımından yabancı olarak e, kontenjanı kalmadı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla sol kanat transferi zaten şart. Maxim'in Maxim'in bir, bir gel yani Maxim'in ya çok seversin ya da hiç sevmezsin. Gelgitli bir oyuncuydu. Bazen bal yapmayan arı, bazen de kilidi aç- açan oyuncu. Yani sadece e, topu ileriye götürmekte çok etkiliydi ama sonları bence yapamıyordu. Gitmesine ne üzüldüm ne sevindim. Ortadayım çok. Ama sol kanata da Minson olur, farklı bir oyuncu olur. Bence gerek şart yani şart.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.